Selam kanalıma ve Haftanı Planla'nın 5. videosuna hoş geldiniz. Ben normalde bu video pazar günü yetişir diye düşünmüyordum. Çünkü daha geç döneriz diye hayal etmiştim ama biraz erken döndük tatilden. Böyle 1-2 saat falan daha erken dönünce dedim ki videoyu hemen çekeyim. Eğer bu akşam editleyebilirsem bu akşam atacağım kanala. Eğer editleyemezsem de yarın kesinlikle saat 2'ye kadar atmış olurum gibi geliyor. Şimdi haftamı planlamadan önce size bu videoda bir şey göstereceğim. Normalde vlog videomda da gösterdim ama bu videoda daha yakından göstermek istedim. Şurada ben bu kalemlerden almıştım ve hani görüntüsü olsun, yazma rahatlığı olsun çok hoşuma gitti. Artık yani bu ajandamda bunu kullanıyorum. Diğer ajandama da almayı düşünüyordum. Sonra annem bu kalemi alınca bana BİM'in kataloğunu attı ve BİM'e buna benzer kalemler gelecekmiş. Ve ben de gittim hepsinden birer tane aldım. Şöyle. Ve size onları göstereyim dedim. Tabii şey olarak bu Geteston'un kalemi. Bu BİM'den aldım. Hani ağırlık olarak farkı var. Biraz da bu görüntü olarak bir şey olarak, doku olarak bir farkları var. Hani belli oluyor hangisinin daha iyi, hangisinin daha az kaliteli olduğu diyeyim. Hani şurada bilmiyorum tam net görünüyor mu ama evet. Şöyle yakınlaştırayım. Hani bunun daha kaliteli, bunun daha böyle az kaliteli olduğu görünüyor. Ama görüntü olarak neredeyse birebir aynısını yapmışlar diyebilirim. Şöyle pembesi de var. Bunları bir denemek için aldım. İçindeki uç daha ince. Bununki daha rahat yazım olarak. Şöyle size hatta bir boş sayfa alayım. Şunu şöyle çekeyim. Göstereyim. Şöyle. Şimdi bu aldım. Şöyle yazıyor. Daha ince. Yani yazım olarak da hafif ama bunun yazımı daha tok ve daha güzel bir şekilde çıkıyor. Hani tam tükenmez kalem olarak çıkıyor. Bu daha ince. Hani pilotla tükenmez arası bir şey gibi. Jel kalem değil ama. Tükenmez içi. Şöyle de gösterdiğim gibi bunlar var. Bir de böyle inci kalemler var. Buraları ama yapışkanlı bir şekilde kaldı. Neyle çıkartacağım bilmiyorum. Bir de ben bunları kumsalda fotoğraf çektiğim için böyle her tarafı kum içinde oldu ve çıkmıyorlar. Islak mendille falan sildim ama başka bir şeyle silmeye de cesaret edemiyorum. Renkleri gidecek diye. Bunlar da böyle. Aynı bunlar da çok hafifler. Bir de şöyle washi tape'ler aldım. Bir tane de burada var. Şöyle yan yana getirebilirsem. 6 renk washi tape aldım. Bunları da bu videoda göstermek istedim. Çünkü bunu kullanacağım. Turuncu olduğu için bunu kullanmayı düşünüyorum. Evet. Böyle bir göstermek istedim aldıklarımı.
Şimdi o zaman planlamama başlamak istiyorum. Bu arada başlamadan önce bir şey daha göstereceğim. İnşallah başlayabileceğim. Ben ajandamın bu iç görüntüsünü değiştirdim ve ayraçlarını değiştirdim. Altın sarısı bir ayraç takımı kullanıyordum. Normalde ben bunları kullanıyordum. Ve hani bu içi de altın sarısı, bunlar da altın sarısı, kalemim de altın sarısı derken bunlar bayağı patladı böyle. Bir de bunlar biraz da simli olunca birazcık fazla geldi gibi. Bir de biraz da sıkılıyorum. Hep aynı şeyleri kullanamıyorum. O yüzden tatile gitmeden önce şu ayraç takımını yaptım. Buraya böyle bir davetiyeden olan, davetiyenin bu kılıfı gibi bir şeydi bu. Bunu yapıştırdım. Şu kısımda gelecek olsam buralarda daha bir şey yok. Bunlar daha şeyler. Hani düzler. Ama buralara da çiçekler yapıştırmayı düşünüyorum. Tatile gittiğim için ona fırsatım kalmadı. Evet, şu an planlamaya başlayabilirim. İlk önce aylık görünümümü çıkartacağım. Yana. Çünkü ajandamı kenara koyacağım. Ajandamın üzerinde yazılmıyor. Biraz zorluyor beni. Aylık görünümümü çıkardım. Bir de buradan geçen hafta buralarını yazmamıştım. Bir iki kalem al falan ilave ettim. Aslında unutmayacağımı düşünüyordum ama gene de ne olur ne olmaz diye yazmıştım. Sonra evet. Haftalık şöyle aracımı kenara alıyorum. Bugün de biraz konuşasım var galiba. Şöyle. Evet, tatilden döndüğüm için çok mutsuzum. Ama evime döndüğüm için de çok mutluyum. Hani canım evim, özlemişim diyeyim. Şimdi evet. Evet artık evet ve şimdi demekten vazgeçmeliyim. Şimdi demeyeceğim. Bunu bu yan kenarlara geçmeyi düşündüm. Daha ilk aldığım gibi aklıma bu geldi. Ucunu çıkartabilirsem tabii. Bunları böyle kenarlarına geçiyorum. Ben en iyisi kenarlarına geçip geleyim. Evet, yanlarını geçtim. Ben daha turuncu olur diye hayal etmiştim ama biraz pembeye dönük turuncu gibi bir şey oldu. Nar çiçeği gibi bir rengi oldu. Bir de hologram olunca böyle sarıya da dönüyor. Bantlar çok güzelmiş. Tarihleri atacağım. Düz renkte atayım. Evet, bu ayın galiba son haftası gibi bir şey oluyor. Bir sonraki haftada pazartesi ve salı günü. Ağustos ayı. Ve ben Ağustos ayından sonra şöyle bir şey düşündüm. Ben her aya bir renk veriyordum ama artık her aya bir renk değil, her haftaya farklı tasarımlar yapmayı düşünüyorum.
Hani böyle her ay bir renk, her ay bir renk baştan hoşuma gitmişti ama şimdi çok farklı tasarımlar geliyor aklıma ve hani o renge uymuyor ya da o renkte bandım olmuyor. O yüzden ben her haftaya farklı renk ya da farklı tasarım şeklinde gitmeyi düşünüyorum Eylül ayından sonra. Şimdi planlamaya başlayacak olursam aslında benim bu haftam biraz boş bir hafta galiba. Evet, gördüğünüz gibi bomboş. Ay ne güzel. Bomboş bir hafta. 26'sı ilk önce onu yazacağım. Şuraya bir ünlem koyayım. Azra'nın doktor randevusu var. Edirne'de. Şunu. Ya ben turuncu kalemimi kaybettim galiba. Hatta bak size de göstereyim. Şunu boyamamıştım. Bu bir ton daha açık. Bu onun bir ton daha koyusu. Hani şu asıl Ağustos rengimi nereye koyduğumu hatırlamıyorum. O yüzden bu iki hafta galiba açık renk olacak bir tık. Evet, direkt yazmaya başladım süslemeden etmeden. Şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki şunları şöyle birer yuvarlağa alayım. Çok fazla bir şey de eklemek istemiyorum çünkü bantlar aşırı güzel. Onların güzelliğini kapatmak istemiyorum. Bir de şuralara mı çizgi geçsem ya da şöyle nokta nokta. Haftam ne güzel bomboş derken şurada yazdığım iş bizim makarna gözleme işimiz. Biz yarın gözleme yapmayı düşünüyoruz ve tabii ki de koca bir günümü gözleme yapmak alacak. Yani bir şey yazar mıyım başka bilmiyorum. Perşembe günü doktora gideceğiz ve çarşamba günü de makarna yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi haftalık planlamamın çoğu yapılmış bir şekilde duruyor. Çünkü ben kaydı başlattım sanıp kaydı başlatamamışım. Evet. O yüzden size şu ana kadar yazdıklarımın hepsini tek tek açıklamak istiyorum. Salı günü Spotify listemi tekrardan bir temize geçmeyi düşünüyorum. Bütün listelerime tekrardan bir el atacağım. Bazı yeni müzikler ve şarkılar eklemeyi düşünüyorum bazı listelerime. İkinci ajanda eksiklik gider dedim burada. Ben ikinci ajandamı bir türlü toplayamadım. Hani ne yaptıysam bir türlü onu tam layıkıyla hazır bir şekilde kullanamıyorum. Toparlayamadım gitti. Salı günü onun eksiklerini giderip tamamen hazır bir hale getirmeye çalışacağım. Çarşamba günü makarna yapacağız. Büyük ihtimal 6'ya kadar falan makarna yaparız diye umuyorum. 6'dan sonra da şu ikinci ajanda eksik gidermeyi buraya şey yapacağım. Onu da bir yazayım şuraya. Nokta şeklinde.
İkinci ajanda yazarsam aklıma yani gelir diye zaten eksiklikleri devam ettiririm. Burada eksikliklerini devam ettireceğim. Perşembe günü kardeşimin Edirne'de randevusu var. Doktor randevusu. Oraya gideceğim. Koca günüm orada gidecek. İşte Selimiye'ye falan gideriz diye umuyorum. Şuraya artı ilave çarşı diyeceğim. Ay, iyi koydum. Biraz. Ay, üstünü çizmiş gibi oldum ama bir Reels çekmeyi düşünüyorum. Cuma gününe gelecek olursam, Cuma günü teyzeme gideceğiz. Evet, cumartesine gelecek olursam. Cumartesi günü şuraya C programlama dedim. Bunu boyamayı düşünüyorum. Bilgisayarın şu küçük etrafını boyayacağım. Ben normalde C programlama dersini bu sene okulda gördüm. Hem uzaktan eğitimin verdiği şeyle hem de biraz evdeki çalışmama isteği falan tam C programlamayı öğrenmiş değilim. Bu yüzden Udemy'den dersler alıyorum. Onları yapmaya çalışıyorum. Hani bu cumartesi de ona biraz odaklanacağım. C programlamaya. Kahve yazacağım. Kahve demlemem gerekiyor. Onu unutmuşum. Keşke kahve sticker'ımı yapıştırsaydım nokta koymak yerine. Evet. Kahve demleyeceğim. Yani şöyle kahve demleme yazma dediğim şu. Cold brew demleyeceğim. Ve onu hani 18 saate kadar bir demlenme süresi olduğu için onu cumartesi günü halletmeyi düşünüyorum. Bunu da tamam. Pazar günü de bir pikniğe gitme gibi bir düşüncemiz de var ama babamın nöbetleri tam ayarlanmadığı için eğer nöbete denk gelirse gidemeyebiliriz de. Onun için onu buraya yazmadım. Olabilir de olmayabilir de, kesinleştiğinde yazacağım. Bunların etrafını geçsem mi? Turuncu da geçmeyeceğim ya. Evet. Turuncu istemiyorum. Altın sarısı geçeceğim. Şurayı. Ay çok güzel oldu. Hatta bunu da boyasam mı diye düşünmedim değil. Şunun da... Hayır, bunu boyamayacağım. Bunu bununla değil, şununla geçeceğim. Böyle daha güzel oldu. Evet, benim haftalık görüntüm böyle. Ajandama da yerleştirdim sayfalarımı. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Evet, bu haftam bayağı karışık oldu. Ben biraz sadece tek beğendiğim kısımlar şu bantlar ve şu iki küçük sticker oldu. Yani boyanınca çok güzel durdular. Onun dışında pek bir uyum göremedim. Hatta bu haftayı en sevmediğim hafta olarak bile seçebilirim.
Bir önceki haftam bile daha güzeldi diyebilirim. Evet, tek renk bari varmış. Biraz karışık oldu bu hafta ama yapacak bir şey yok. Evet, artık her YouTuber'ın kapattığı gibi videomu kapatmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, planlı ve bol bol güzel haftalar dilerim.